Aydan.
Efendim canım?
Hani ben geçen gün sana Emre'nin nerede olduğunu sormuştum.
Hı.
Sen de bilmiyorum demiştin. Hatırlıyor musun?
Evet, ne oldu?
Emre o gün ameliyattaymış ve sen de biliyormuşsun. Yani bana söylemen için özellikle sana tembih etmiş Aydan.
Ay. Gerçekten aklımdan uçup gitmiş. Ay çok üzüldüm şu an. Aşk olsun, yoksa neden söylemeyeyim Yağmur böyle bir şey?
Ay biz de öyle düşündük canım.
Bir sorun mu oldu yoksa?
Yok, yok ya. Olmadı.
Olmuş yani, olmuş olmuş bir şey olmuş bak. Ne oldu o gün? Sen bana bir anlat bakayım. Hı? Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Ha Yağmurcuğum?
Bak anlatacağım Aydan ama aramızda kalacak.
Tabii ki aşk olsun. Sen bana güvenmiyor musun?
Aa, aa çok güveniyorum canım. Güvenmez olur muyum ben sana ya?
Bana bak. Yıllık yıllık diye ağlayıp duruyordu bu kız. Sen bunu nasıl ikna ettin bu kadar çabuk?
Bulamadım dedim.
Aa.
Zorlama. Bulamıyorum. Ne yapayım? Yıllığı yoktan var mı edeyim yani abi? <laughs> En sonunda da pes ettim.
Yalan söyledin değil mi kıza? Yıllık aslında evde, ha?
Evet.
Aslı bulmasın.
Hayatta bulamaz.
Oğlum.
<laughs> Onu öyle bir yere sakladım ki benden başka kimse bulamaz abi.
Lan Mehmet Ali nereye sakladın lan? Merak ettim ha.
Şimdi benim evde bir kutum var. Üstünde ıvır zıvır yazıyor. Onun içinde.
Çok iyi yapmışsın lan.
Mehmet Ali ıvır zıvır. Hı? Mehmet Ali. Kumbarası da var.
Ay. Anneciğim bir kere de şaşırtsan beni. Ha, şöyle bir zili çalsan ding dong.
Ah canım kızım benim. Şimdi senin çok telaşen vardır, işin başından aşkındır diye öyle çok bölmek istemedim seni.
Ay ne kadar düşüncelisin anneciğim ya.
Tabii öyleyimdir ben. Biliyorum bunu. Tevazuya gerek yok çocuğum. Ah, ah. Canım torunlarım ne çok severlerdi şu babaanne kurabiyesini. Daha ben fırından alırken kokusunu alıp atlayıp yerlerdi hemen ah.
Tamam anneciğim, ben senden alırım tarifini, ben de yaparım.
Öyle o tarifle olacak gibi değil çocuğum. Onun böyle bir hassas bir el ayarı vardır. Ama ne yapalım artık, sen madem çok istiyorsun, veririz tarifini. Becerebilirsen yaparsın. Toplanmışım bayağı.
Toplandık toplandık.
Okulda bakmadığımız yer kalmadı. Sanki yer yarıldı da içine girdi. Neredesin Hürrem Sultan, neredesin? Arkadaşlar, ben hayal görmedim değil mi?
Hayal değildi, gerçekti. Ben de senin gibi gördüm Oğulcan. Yani hayal olsa ikimiz aynı anda göremeyiz değil mi?
Bana geldi. Müjdemi isterim dostlar, bizim elimizden kimse kurtulamaz.
Ne oldu Mertcan, ne oldu?
Hürrem Sultan sosyal medya adresleri elimize ulaştı.
İşte bu be, işte bu. Yaşasın. Raram, raram, oyna Mertcan, oyna, oyna. Oyna Berkecan, raram, raram. Allah, Allah. Raram, raram, raram.
Bu Deniz niye gelmiş kızım? Çok mu özlemiş bizi?
Küpesini düşürmüş anneciğim. Evi toparlarken buldum. Aradım sonra yakınlardaymış, uğradı.
Resmen bir daha gelmek için bahane bu. Küpesini düşürmüşmüş. Bak, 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 bak. Biz de yedik.
Yani anneciğim kız niye durup dururken böyle bir şey yapsın ki?
Evladım, bizim aileye girmek isteyen her kadının numarasıdır bu. Biz bunlara alışkınız. Neyse hadi. Dur ben de yardım edeyim de toparlanalım bir an önce. Hadi kızım. Ne yapıyoruz şimdi?
Yani gerçekten biri bana biz taşınırken sizin bana yardım edeceğinizi söylese hayatta inanmazdım.
Hayat sürprizlerle dolu Aslı'cığım. Yani her şeye inanmamak lazım evladım. Hadi az laf çok iş. Hadi kızım. Hadi evladım.
Şimdi ne yapıyoruz anne? Ben anlatayım. Ben ufak tefek bir sürü bir şeyleri toparladım.
Hı.
Tamam mı? Ama çok fazla çerçöp çıktı tabii. Ee, onları atacağım. Yani birçoğunu yeni eve götürmeyeceğim.
Bence de. Götürme tabii evladım. Hepsi ıvır zıvır çöp. Hatta diyorum ki Sen yeni eve baştan aşağı yeni mobilyalar aldırt Mehmet Ali'ye.
Anneciğim iyi misin?
Aa, gayet iyiyim. Neden?
Ee, yani senin bana şu anda hani oğluma masraf yaptırma falan demen gerekmiyor muydu?
Aa, aa. Bak şu anda benim kalbimi kırıyorsun Aslı. Ben sana ne zaman böyle bir şey söyledim evladım? Sen çalışan bir kadınsın. Senin Mehmet Ali'ye mi ihtiyacın var Allah aşkına?
Gerçekten duyduklarıma inanamıyorum.
Ne var o kutuda?
Bu kutuda anneciğim Mehmet Ali'nin ıvır zıvırları var. Yani böyle bir sürü bir şey toplamış. Gelsin soracağım.
Ne soracaksın evladım? At gitsin Allah aşkına. Senin için e, gereksiz olan gereksizdir zaten.
Yok anneciğim öyle olur mu? Bak yıllığını saklamış mesela. Belki istemez atmamı.
Sen gene de at. İçinden atmak geliyorsa at çocuğum, at gitsin. Hı. Burada ne var?
Anne bir şey söyleyeceğim. Şu Mehmet Ali'nin yıllığını açıp bir okuyalım mı? Hayır bir bakalım yani arkadaşları neler demiş Mehmet Ali için.
Aa, ama kızım yani bu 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 tabaklar evladım böyle olmaz yani.
Aa. An
Bak çok kötü sarmışsın bunları. Bu ne böyle kırılır evladım.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Sen getir bakayım şuradan doğru dürüst. Ee, bu yok mu başka gazetelerin? Onları beraber saralım.
Anneciğim ben sa-
Böyle olmaz çocuğum.
Anneciğim ben sardım ya zaten işte bunları.
İyi saramamışsın evladım. Ne kadar gazete getir şunları. Bir daha sarmamız lazım en başta.
Gayet iyi sardım anneciğim. İki kere iş yapmayalım şimdi. Ne gerek var?
Yapalım, yapalım. Koyun da oraya, elimize mi yapışacak?
Tamam. Tamam bir daha saralım anne, bir daha saralım.
Bu ne bu?